Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün kök hücre tedavilerini konuşacağız. Hangi alanlarda nasıl kullanılıyor bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi FlorenCell Hücre ve Doku Merkezi Başkanı Profesör Doktor Utku Ateş var. Hoş geldiniz Utku Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
E, Utku Bey, bize Hücre ve Doku Merkezi Bankası ne demek? Ee, bahseder misiniz? Biraz merkezinizi de anlatın lütfen.
Ee, bildiğiniz üzere son yıllarda özellikle biyoloji ve sağlık alanında hücre ve dokuların e, tıp dünyasında kullanımı giderek daha çok artmakta. Tabii tıp dünyasında kullanılması için bu hücre ve dokuları direkt aldığımız şekilde hastalarda uygulayamıyoruz. Bunlar için ulusal, uluslararası standartlarda, yüksek kalite güvenlik koşullarında bu alınmış hücre ve dokuların işlenmesi, kalite kontrol testlerinin yapılması ve kullanılacağı ana kadar saklanmasına ihtiyaç duyuyor belli kurallar çerçevesinde. İşte aslında hücre doku merkezi bu işlemi yapan merkezler. E, FlorenCell, Kordon Kanı Hücre ve Doku Merkezi, yani bizim merkezimiz de adı üzerinde hem kordon kanı kök hücrelerini hem farklı kaynaktaki kök hücreleri işleyip depolamakta ve aynı zamanda e, Türkiye'de kornea haricindeki ilk doku bankası özelliğini taşımakta. Yani hem hücre bankacılığı hem doku bankacılığını aynı anda yapma özelliğine sahip bir merkez.
Ee, peki kök hücre nedir? Ee, kullanım alanları neler?
Bildiğiniz gibi vücudumuz otuz trilyona yakın sayıda iki yüz çeşit hücreden oluşmaktadır. Ve her canlı birim olduğu, birimde olduğu gibi bu hücrelerin de bir hayat döngüsü var. Ancak bu hücreler öldüğünde ne dokularımız ne organlarımız faaliyetlerini sonlandırmıyorlar. Bunları besleyen bir mekanizma var. Temelden gelen, bu hücrelere dönüşen, bu fonksiyonları, bu fiziksel özelliklere dönüşen hücreler özelleşmemiş, rezerv halde bekleyen hücreler ki bunlara biz kök hücre diyoruz. Her doku ve organımızda e, herhangi bir hasarlanmada, herhangi bir hastalıkta veya yenilenmede görev alan hücreler bunlar, kök hücreler.
E, merkezinizde hangi kök hücrelerle çalışıyorsunuz?
Çok farklı sınıflamalar var kök hücreyle ilgili. Şöyle söyleyeyim, neyle çalışmıyoruz? O da yasal mevzuattan dolayı embriyonik kök hücreler haricindeki tüm kök hücre ve hücre çeşitleriyle çalışıyoruz. Hücresel tedavilerdeki amaç herhangi bir organ doku hasarında normalde kendi kendini iyileştirme potansiyeli olan bu rezerv hücreler o farklılaşmış hücrelere dönüşerek hasar görmüş organı tamir ederler.
E, doku bankacılığı nedir? Niçin kullanılıyor?
Ee, bildiğiniz gibi insan mükemmel makineye örnektir. Her makinede olduğu gibi zamanla hasarlar, yaşlanmalar nedeniyle o makine yedek parçaların değiştirilmesi gerekir. E, doku bankacılığı da bildiğiniz gibi vücudumuzda farklı dokular birleşerek organları meydana getiriyor. Bunlarda herhangi bir hasarlanma olması durumunda ya vücut kendi kendine bunu tamir edecek ya da biz bunu dışarıdan nakille e, düzenleyeceğiz. E, bu anlamda dokularda gelişmiş olan hasarlarda kullanmak üzere bu dokuların alınıp işlenmesi, kalite kontrollerinin yapılması ve kullanılacağı ana kadar saklanmasını sağlayan merkezler doku bankacılığı terimi altında değerlendiriliyor.
Merkezinizde hangi dokular kullanılıyor ve ne için?
E, merkezimizde aslında doku bankacılığında Türkiye'de sadece kornea bankacılığı yapılmakta. Biz ilk olarak e, kalp damar cerrahisine yönelik kalp kapağı, perikard, damarlarla bu doku bankacılığına başladık. Türkiye'de ilk defa bu işleri yapmaya başladık. Ee, şimdi sırada kemik bankacılığı ve deri bankacılığı ile işlemleri sürdürmeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Utku Bey'e verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.